Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal TV ekranlarından sizlerle yine bir pazar sabahı beraberiz. 21 Mayıs pazar günü geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'la ilgili neler yaşandı? Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeler nelerdi? Manşetlerimiz nelerdi? Başlıklarımız nelerdi? Bunlara bir göz atacağız. Tabii ki dünya gündeminde Doğu Türkistan'la ilgili hangi manşetler, hangi başlıklar öne çıktı? Bunlara da bir göz atalım. Haftalık manşet haberler programımıza hoş geldiniz. Efendim, geçtiğimiz haftaki başlıklarımız: binlerce Çinli yerleşimciler işe alındı. İlk manşetimiz buydu. Uygurlardan Avrupa ülkelerine mektup. Zorunlu çalıştırma ile ilgili rapor yayımlandı geçtiğimiz hafta. Dünyanın en garip suçu Doğu Türkistan'da işleniyor. Bir nacizane makale kalem almıştım. Onunla ilgili bilgiler var. Blinken Çin'in Uygur soykırımına değindi geçtiğimiz hafta. Fransız moda devlerine dava açıldı. Türk liderler Çin Orta Asya zirvesinde. Kıymetli izleyicilerimiz, geçtiğimiz haftaki manşetlerimiz bunlar da öne çıkan başlıklarımız. İlk haberimizle devam edelim. Binlerce Çinli yerleşimci işe alındı kıymetli izleyicilerimiz. Bu haber önemliydi. Geçtiğimiz hafta ilk hafta başından itibaren, hafta sonundan itibaren takip ediyorsanız Türkistan Press internet sitemizde Çin'in bir internet sitesinde yayımlanan resmi bir duyuru bu. Oradan aldık. 2023 acil ihtiyaç duyulan yetenekler işe alım duyurusu bu gördüğünüz üzere. Doğu Türkistan'daki Çin propaganda ağı Xinjiang gazetesinin 10 Mayıs tarihli haberine göre duyuruda, söz konusu duyuruda Çin eyaletlerinde lisans ve lisansüstü eğitimini tamamlayan üniversite mezunu 160 Çinliyi işe alınacağı duyuruluyor. Kayıt döneminin 28 Nisan'la 15 Mayıs tarihleri arasında yapılacağı söyleniyor. Burada kriterler var. İşe alınacağı olan cinsiyet, hani bu etnik grupla ilgili net bir belirti bulunmuyor. Ancak burada biliyorsunuz Uygur Türklerini çeşitli isimler altında okul olduğu öne sürülmüştü. Eğitim merkezleri dediğimiz, yeniden eğitim kampları dediği Çin'in bu merkezlerde Uygur Türklerini hapsedip önce ondan sonra çalışmaya Çin'in iç bölgelerine, fabrikalara gönderiyordu. Ama burada Çinlilere çok basit kriterler var. Burada işe alınacak olan Çinliler arasında, genç yetenekler arasında özel yetenekler ve hobi yeteneklere sahip olan Çinliler özellikle aranıyormuş. Maaşları 5 yıl içerisinde 50 binden 200 bin yuan Çin parasına kadar yükseltiliyormuş. Ayrıca da 5 yıl Kaşgar'da sabit kalan Çinli işte performansına bağlı olarak, profesyonellik düzeyine bağlı olarak ücretsiz konut veya devlet desteği 500 bin yuan devlet desteği alabileceği söyleniyor. Devletin genç yeteneklerle güçlendirilmesi stratejisi adı altında yapılan bir çalışmaymış bu. Çin bunu tabii Çinli yerleşimcilere özel olarak yapıyor bunu. Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri yoksa zaten akademisyen olan, zaten işinde gücünde olan insanları yeniden eğitim adı altında toplama kamplarına almıştı. Oradan boşalan yerlere Çinli yerleşimcileri yerleştirmeye çalışıyor. Aynı zamanda da benzer şekilde bu Çin yatırımlarını arttırıyor. Burada mesela Gucheng Havalimanı inşaata başlamış ve Sanji bölgesinin Gucheng ilçesinden Çin'in Chengdu eyaletine Xi'an kentine direkt uçuşlar yapılmıştı. Bunun gibi hava ve kara ulaşım projelerine, demiryolu projelerinde de büyük yatırım yapıyor Çin. Doğu Türkistan'dan Çin'e, Doğu Türkistan'ı Çin'e bağlaması açısından. Evet, geçelim bir sonraki haberimize. Uygurlardan Avrupa ülkelerine mektup. Kıymetli izleyicilerimiz, geçtiğimiz 10 Mayıs'ta Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği Çin-Avrupa ilişkileri ve güncel dış güvenlik politikası konuları stratejik tartışma konferansı gerçekleşirken bununla ilgili ortak Avrupa Birliği ülkelerinin Dışişleri Bakanlıklarına bir mektup gönderdi. Mektupta Çin'in küresel yayılmacı hedeflerine ulaşmak için Doğu Türkistan başta olmak üzere Tibet ve Moğolistan'ın da aralarında bulunduğu işgal edilmiş bölgeleri başta baskı altına almaya devam ettiği ve bölgedeki yayılmacılığını güçlendirmek adına insanlık dışı korkunç sözde işte önlemler, çeşitli politikalar bahane edilerek mücadele önlemleri, tedbirler olarak lanse edilerek oradaki insanlara baskı yapıldığı söylendi.
Çin rejiminin Doğu Türkistan'da aşırıcılıkla mücadele gerekçesiyle Uygur Türklerine, Kazak, Kırgız, Tatar, Özbek gibi Müslüman Türklere, Müslüman ırklara toplumsal, kitlesel olarak zulüm edildiği, meslek eğitim merkezleri adı altında ceza kamplarında alıkonulduğu, uluslararası toplum tarafından şiddetle eleştirilmesine rağmen bu merkezlerin, tesislerin ABD tarafından Doğu Türkistan'daki zulmün sistematik soykırım olarak nitelendirilmesine rağmen Avrupa Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Yüksek Komiserliği raporunda da insanlığa karşı suç işleniyor olabileceğine söylenmesine rağmen Çin'in hala bu kampları, Doğu Türkistan'daki zulmü devam ettirmesi kınandı, eleştirildi. Burada Birleşmiş Milletler raporuna atıfta yapıldı. İşte Doğu Türkistan'daki zulmün bir an önce son bulması ve uluslararası güçlerin, müttefiklerin güçlerini Çin'e karşı Doğu Türkistan'daki zulmün son bulmasına yönelik tavır koyması ile ilgili bir mektup göndermişti. Bunu sizlere aktarmak istedik. Evet, geçelim bir sonraki haberimize. Kıymetli izleyicilerimiz, bir rapor yayımlandı. Malumunuz, biliyorsunuz Doğu Türkistan'daki zulmü ortaya çıkması açısından çok önemli kilit rol oynayan isimlerden biriydi. Amerika'daki Washington, Amerika'daki Komünizm Kurbanlarını Anma Fonu'nun kurucularından Alman antropolog Adrian Zenz beyefendi zorunlu çalıştırma ile ilgili bir rapor yayınladı. Alman antropolog Doktor Adrian Zenz, Xinjiang diye o isimle şey yapıyor. Doğu Türkistan ve Özbekistan'da pamuk hasadında zorlayıcı iş gücü, devlet destekli zorla çalıştırmanın karşılaştırmalı bir analizi başlıklı rapor yayınladı. Burada sistematik devlet destekli zorlayıcı emek uygulamalarını şiddetle kınıyor raporda. Ondan sonra her iki bölgede de zorlayıcı çalıştırma ortamı yaratıldığını ve bunun da Uluslararası Çalışma Örgütü'nün zorla çalıştırma göstergeleri gibi standart önlemlerle kolayca ayırt edilebildiğini söylüyor burada. Demin söylemiştim, Komünizm Kurbanlarını Anma Vakfı kurucularından kendisi, kıdemli araştırmacı Adrian Zenz. Bu yeni araştırma sonucunda Özbekistan'ın zorla çalıştırma sisteminin ekonomik sömürü için insanların yapısal marjinalleşmesinden yararlandığını, oysa Doğu Türkistan'daki sistemin daha geniş etnopolitik hedeflere ulaşmayı amaçlayan bir sistem olduğunu, ikisi arasında zorlama gerekçelerindeki farklılığın bu yönde ayrıştığını söylüyor. Raporda ayrıca küresel yaptırımların Özbekistan'ın ekonomik baskı gerekçesini hedef aldığı, ülkenin daha fazla yabancı yatırım çekme konusundaki güçlü ihtiyacı nedeniyle sistematik değişime yol açtığı belirtiliyor. Ama Çin'in öyle bir kaygısı bulunmadığını, zaten küresel zincir, küresel tedarik zincirinde olsun, küresel şirketlerin tedarik zincirlerinde olsun Çin her şekilde Uygur Türklerini zorla çalıştırabildiğini ve şirketlerin de bir şekilde bunu kabul ettiğini, köle işçi çalıştırma uygulamasından yararlanmayı kabul ettiğini söylüyor. 100'den fazla şirketin küresel, yani dünya çapında 100'den fazla ülkede 83'ten fazla küresel markanın, ünlü bildiğimiz markanın köle işçilikle ilişkisi bulunduğunu söylüyor. Daha önceki raporlarda da aynı şekilde Bingtuan yapısı yine Doğu Türkistan'daki sözde işte Xinjiang İnşaat Kolordusu dediğimiz Bingtuan yapısı aracılığıyla Çin bu köle işçi çalıştırma politikasını yürütüyordu. Ve bu Bingtuan yapısının da yeryüzünde 2900'den fazla şirketle ilişkisi, yani bağlantısı bulunduğu daha önceki raporlarda ortaya çıkmıştı. Adrian Zenz burada çok güzel örnekler veriyor. Pamuklu ürünlerde özellikle şirketlerin Çin'in asla reddedilemeyecek kadar cazibeli o işte ikna edici yöntemlerine burada ele verdiğini söylüyor kıymetli izleyicilerimiz. Bu da önemli bir gelişmeydi tabii ki. Evet, bir sonraki manşetimiz en garip suçu, dünyanın en garip suçu Doğu Türkistan'da işleniyor. Nacizane kaleme aldığım makaleden birkaç tane bölüm sizlere aktarmak istiyorum kıymetli izleyicilerimiz. İnsanlık tarihi boyunca birçok işte terimlere, işkencelere şahitlik etti, tanıklık etti. Belki de çok duymuşsunuzdur. Çin işkencesi, öyle bir tabir var, Çin işkencesi.
Bu çok aşırı korkunç, yani ilginç, şok edici, böyle inanılmaz, aklı hayali gelmeyecek şekildeki işkenceler tarihten beri uygulanıyordu. Şimdi duyacağımız dünyanın en garip suçları, belki de Çin'in Doğu Türkistan'da tarih boyunca ilk defa kullandığı bazı suçlama terimleri var. Bazı suçlama yöntemleri, örnekleri var. Mesela burada Bitter Winter internet sitesinin İtalyan yayın kuruluşu Bitter Winter internet sitesinde yayınlanan bir makaleden alıntı yaptım burada. Burada birkaç tane kişiden örnek veriliyor bu makalede. Mesela Xinjiang polis dosyası dediğimiz geçtiğimiz yıl Konuşehir bölgesindeki insanlara, 5000'den fazla insanlara ait olan bir tutuklama listesi ve ses kayıt dosyaları, video kayıt dosyaları, resimler, toplama kamplarına atılan insanlar, o toplama kamplarına alınmadan önce çekilmiş olan vesikalı resimleri, bu içerikler üzerinden analiz yapıyorlar. Bakın birkaç tane örnek vermiş. 28 yaşındaki Ali Cuma ismindeki bir gencin toplama kamplarına alınmış. Şu ana kadar ne olduğu belli değil. Bırakıldı mı, hayatta mı, diri mi, öldü mü hiçbir şekilde bilinmiyor. Bakın Ali Cuma ismindeki o gencin tutuklanma nedeni pasaport başvurusu bulunması. Pasaport başvurusunda bulunmak. Dünyanın neresinde bir insan pasaport başvurusunda bulunuyor ve tutuklanıp içeri atılıyor, bir daha o insandan haber alınamıyor. İşte Doğu Türkistan'da bu yapılıyor. Çin bunu potansiyel bölücülükle suçluyor. Potansiyel ülkeyi terk edecek unsur şeklinde yaklaşıyor. Çin diyor ki bunlar zehirlenmiş. Dinle ilgili herhangi bir İslam dininin herhangi bir dalına takılmış. Bunlar artık zehirlenmiş. Hop bunu tedavi etmemiz lazım. Kamplar, ceza kampları cezalandırmak, tecrit etmek buna iyi gelecek. Bunun tek çaresi, tek tedavisi budur şeklinde yaklaşımı o şekilde. Ayrıca da 25 yaşındaki Abdülgani Pazıl isimli şahstan örnek veriyor. Türkiye'de bulunmak suçu. Daha önceden bir kere Türkiye'ye gelmiş ve sonradan memlekete dönmüş. Ve tek suçu bu. Türkiye'de bulunma suçundan içeri alınmış. Güvenilmez kişi etiketiyle içeri alındığı söyleniyor. Ve yine 32 yaşındaki Aziz Yasin'dan örnek veriliyor. 5 yıl önce, 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl önce fark etmez.
Yıllar önce 2 gün, 3 gün Kur'an-ı Kerim öğrenmiş. Bakın burada Aziz Yasin isimli 32 yaşındaki şahsın 5 yıl önce ağabeyinden 3 gün ya bir 3 gün Kur'an-ı Kerim öğrendiği için hapse atıldığı söyleniyor. Yine 33 yaşındaki Aziz İbrahim isimli bir şahsın düğünde, normal düğününde işte gayrimüslim ritüellere, işte dans etme, ne bileyim içki, her türlü şey olabilir yani bir düğünde gençlerin poker oynamı falan şey. Yani bunlara izin vermemesi sonucu toplama kamplarına alındığı söyleniyor. En az 2, en ağır 15 yıla varan hapis cezasıyla cezalandırıldığı söyleniyor. Burada ilginç olanı şu, bakın dikkat çeken olayda 2017 yılında ancak ayyuka çıkıyor bu Çin'in hapsetme suçları, toplama kampları cinayeti. İçeri alınan insanların içeri alınma kategorileri arasında 1970, 1980, 1990, 2000'li yıllarda doğan insanlar, o kuşak ayrı ayrı listeleniyor. Bu nesil, bu kuşaklara ne deniyor biliyor musunuz? 1990, 1970, 1980 yıllarında doğan kuşak o dönemki işte kültür devrimi ve diğer zulmü, Çin zulmüne tanıklık etmiş. Bunlar Çin Komünist Partisi'ni iyi tanıyan kuşak. Bu kuşak direnebilecek kuşak. Bunların yok edilmesi lazım şeklinde söylüyor, lanse ediyor Çin. Bu çok çarpıcı bir şeydi. Yani kısacası geçen yıl sızdırılan bu Konu şehir listesi dediğimiz Çin'in gizli polis dosyaları dünyanın en garip suçlarının Doğu Türkistan'da işlenmekte olduğunu bir kez daha delilleriyle, delil ispat kanıtlarıyla, bütün çıplaklığıyla gözler önüne serilmiş vaziyette. Yani buradan bu vesileyle 73 yıldır Doğu Türkistan'da Çin mezalimi altında ailelerinden koparılan, paramparça edilen, kocalarını ayrılan, kocalarından ayrı kalmaya zorlanan dul, yetim kalan çocuklar, yavruları hapse atılmış kalan masum anneler, bütün bu mazlum Doğu Türkistan halkına buradan başsağlığı, Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii ki şehit olanlar var bu süre içerisinde, bu zarf içerisinde. Onları da Allah'tan merhamet diliyoruz. Rabbim şehitlik makamını erdirsin. Evet, geçelim bir sonraki haberimize.
ABD Dışişleri Bakanı Blinken Çin'in Uygur soykırımına değindi kıymetli izleyicilerimiz. Hemen ne zaman değindiğine göz atalım. Blinken uluslararası din özgürlüğüne ilişkin rapor hakkındaki konuşmasında Uygur soykırımına değindi. Çin Uygurları suçsuz yere tutukladı, hapse attı ve toplama kamplarında kapattı dedi ABD Dışişleri Bakanı. ABD Dışişleri Bakanı Antonio Blinken uluslararası din özgürlüğüne ilişkin 2022 raporu hakkında 15 Mayıs 2023 tarihinde yaptığı bir konuşmada baskıcı ülkelerde durumun daha da kötü olduğunu, dünyanın birçok yerindeki hükümetler işkence, dayak, kanunsuz gözetleme ve sözde yeniden eğitim kampları da dahil olmak üzere bir dizi yöntem kullanarak dini toplumlara hedef alıyor ve onları baskı yapmaya devam ediyor. Ve aynı konuşmada ABD'nin din özgürlüğünün cesur savunucularının yanında olduğunu, onları desteklemeye devam edeceğini, hakların saldırı altında olduğu ülkelerde hem alenen hem de doğrudan hükümet yetkilileriyle ilişkilerimizde din özgürlüğünü savunmaya devam edeceğiz şeklinde açıklaması var. Uygurlar konusunda da Çin Komünist Partisi çoğunluğu Müslüman olan Uygurları suçsuz yere tutukladığını, hapse attığını ve sözde yeniden eğitim kampları, toplama kampları dediğimiz kampları kapattığını dile getiriyor. Çin birçoğu Çin Komünist Partisi'nin suistimallarından yurt dışına kaçan Tibetli Budistler var, işte Hong Konglular, Hristiyanlar, Çinli Hristiyanlardan bahsediyor. Çin, Falun Gong uygulayıcıları var ve Uygur Türklerine yönelik baskıları da devam ettiriyor şeklinde açıklaması vardı. Geçelim bir sonraki haberimize. Fransız moda devlerine dava açıldı. Bir iki ay önce bir dava açılmıştı kıymetli izleyicilerimiz. Orada bazı yükümlülüklerin, bazı sorumlulukların, bazı delil niteliği taşıyan işte eksikliği nedeniyle düşmüştü o dava. Şu an Fransa'da yine insan hakları savunucuları, çeşitli insan hakları örgütleri tarafından Fransa'da Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'da Uygur Türklerinin zorla çalıştırılmasından çıkar sağladığı iddia gerekçesiyle Uniqlo, Index gibi Zara'nın yan kuruluş bazı şirketlere, 4 ana şirketlere, pamuklu ürün tedarikçisi şirketlere dava açıldı kıymetli izleyicilerimiz. Yolsuzlukla Mücadele Derneği Şerpa, ondan sonra Etiketlerde Etik Kolektifi, Avrupa Uygur Enstitüsü, Doğu Türkistan'daki bir ceza kamplarında tutulan bir kamp tanığı, Kalbinur Sıddık hanımefendi yanılmıyorsam, tarafından dosyalanıyor buradaki deliller. İnsanlığa karşı işlendiği iddia edilen suçları inceleyen Paris'teki Ulusal Terörle Mücadele Savcılığına açılan önceki bir dava dediğim gibi düşmüştü. Şikayette yer alan gerekçeleri kovuşturma yetkisinden yoksun olduğu için düşmüştü. Şu an bu yeni açılan davada şikayetçiler ürünlerin üretimi için Uygurların zorla çalıştırılmasından yararlanan çok uluslu giyim şirketlerinin özellikle pamuklu eşyaların olası sorumluluklarını ortaya çıkarmalarını istiyor, talep ediyor kıymetli izleyicilerimiz. Salı günü yapılan şikayette öne sürülen iddialar arasında insanlığa karşı suçlar, ağırlaştırılmış köleliğe indirgeme, soykırım ve insanlığa karşı işlenen suç yer alıyor. Davacılar ayrıca şirketlerin taşeronları üzerinden, işte tedarik zincirleri üzerinden bu işlemi gerçekleştirdiği, yeterli kontrole sahip olmadığı bu tedarik zincirlerinde. O yüzden Uygur Türklerin köle işçi olarak çalıştırılabildiği iddiasında bulunmuş. Daha önceden Çin bu iddiaların hepsini reddetmişti. Zara, Uniqlo gibi birçok şirket, hayır bizim Doğu Türkistan'da öyle bir tedarik zincirinde Uygurları işletme durumumuz söz konusu değil şeklinde açıklama yapmıştı. Ancak gelin görün ki şirketlerin etiketinde, kıyafet etiketlerinde geçtiğimiz günlerde Çinli bir şirketin kıyafet etiketlerinde imdat çığlıkları yazıyordu. Etikete kazımışlar. Uygurlar orada kıyafetlerin etiketine yazmışlar imdat çığlıklarını. Buna şahit olduk yani, gördük bunları. Evet. Geçelim sonraki haberimize. Bu önemli bir haberdi. Belki de bu haftanın en önemli haberlerinden biri diyebiliriz. Türk devletleri Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan şimdi Çin'le Orta Asya Zirvesi adı altında C artı S artı S5 zirvesi adı altında bir zirve gerçekleştiriyor. 18 ile 19 Mayıs tarihleri arasında. İlk önce Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'le Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping bir görüşme yaptı. Burada dikkat çeken önemli detaylar var. Yarın zaten pazartesi akşamı biz Sayın Profesör Doktor Konuralp Ercilasun hocamız ve Doçent Doktor Şevket Nasır hocamız, aynı şekilde Doçent Doktor Erkin Ekrem hocamızla beraber yarın saat 5'te program gerçekleştireceğiz konuyla ilgili. Türk devletleri neden Chang'an'e çağrıldı? Chang'an dediğimiz biliyorsunuz Çin rejimi eskiden Türk tarihinde, Türk-Çin ilişkilerinde tarihsel olarak baktığımızda ilk Türkleri işte baş eğdiren Tang Hanedanlığı, yanlış söylemiş olabilirim. Oradaki Chang'an'de gerçekleştirilen o sahne var. Orada Türk tarihinde çok çok önemli bir sahne. Yine Türk aksakallılarını Çin'in o tarihi şehri, şu anki Xi'an dediğimiz, oradaki Chang'an dediğimiz tarihi o şehre çağırdı. Orada işte Kazakistan'la Çin arasındaki vize muafiyeti anlaşmaları vardı. Bir sürü düzinelerce anlaşmalar düzenlendi, yapıldı. Burada Çin'in tarihi İpek Yolu güzergahı üzerindeki ulaştırma projelerine atıfta yapıldı. Projelerine yatırım yapılması söylendi. Doğu-Batı ticaretini yeniden canlandırmaya amaçladığı söylendi. Bu bir kuşak bir yol ticaret planı burada yine vurgu yapıldı. Çin Orta Asya zirvesinin bölge ülkeleri arasında ilişkilerde yeni bir dönüm noktası olacağını inandığı söylendi. Burada bu bir mekanizma kuruldu esasında. Çin ve Orta Asya'daki 5 Türk Cumhuriyetleri arasında mekanizma kuruldu. İlişki mekanizması. Bu 6 ülke arasındaki işbirliği mekanizmasının derinleştirilmesi öne sürüldü. Bir platform haline getirilmesi bu zirvenin hedeflendiği söylendi kıymetli izleyicilerimiz. İşte bu zirveye dediğimiz gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev zaten ilk 18 Mayıs'ta gitmişti oraya. Ondan sonra Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Tacikistan Cumhurbaşkanı İmam Ali Rahman, ondan sonra Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov var. Ondan sonra Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev var. Burada katılıyor ve burada bütün işte toplantılarını burada gerçekleştiriyor. Çin'le olan ilişkileri burada konuşacak. Bundan sonra bununla ilgili daha derinlemesine analizimizi yapacağız yarınki programda. Bakalım süreci izliyoruz. Nasıl gelişecek? Şimdi Türk devletleri neden Çin'e yöneldi? Bu çok önemli. Neden Türk devletleri liderleri orada Çin'in o tarihi Chang'an şehri dediğimiz şu anki Xi'an şehrinde karşılandı? Neden bu dediğimiz Türk Orta Asya Türk devletleriyle Çin zirvesinde Türkiye yok mesela. Bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek? Bunları takip edeceğiz. Belki de ilerleyen günlerde bununla ilgili daha detaylı programlar gelecek. Yarınki programı lütfen izlemenizi tavsiye ediyoruz kıymetli izleyicilerimiz. Bu haftaki programımızı burada noktalıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde yine nasıl manşetler karşımıza çıkacak, hepsini en önemli bulduğumuz, mühim bulduğumuz bütün konuları sizler için derleyeceğiz. Kıymetli izleyicilerimiz, İstiklal TV adıyla bütün İstiqlal Türkçe adıyla bütün sosyal medya platformlarında var olmaya çalışıyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Programlarımızı, bu tür programlarımızı beğeniyorsanız eşinize, dostunuza, çevrenize tavsiye etmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone ol butonunu tıklayarak bize abone olmayı unutmayın. Bu şekilde Doğu Türkistan davasına bir nebze olsun destekçi olmuş bulunursunuz. Diyelim programımızı noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.